Şimdi en başından e, üzerinden geçiyorum. Yeni bir harita gösterildi. Bu gösterilen harita Arena haritası. Yani Escape from Tarkov Arena haritası. E, görsellerini zaten görürsünüz. Yeni bir trader tanıtıldı. Adı Ref olacakmış. Bu Ref denilen trader bizim Escape from Tarkov ve Escape from Tarkov Arena arasında item alışverişi yapabilmemizi, para gönderebilmemizi sağlayacakmış. Escape from Tarkov'dan Arena'ya, Arena'dan Escape from Tarkov'a hem para gönderebiliyorsun hem item gönderebiliyorsun gibi bir durum söz konusu olacak. Aynı zamanda Escape from Tarkov Arena oynayarak e, kazanabileceğin Lega madalyası diye bir e, item getirmişler. Escape from Tarkov oynuyorsun. Escape from Tarkov Arena'yı oynuyorsun. Lega madalyası diye bir şey kazanıyorsun. Bu kazandığın madalyayla high tier loot, yani yüksek tier, son seviye itemlar satın alabileceksin. Aldıktan sonra bunu istersen Escape from Tarkov'a ya da işte arenanın içerisinde kullanabileceksin. Aynı zamanda oyunun içerisinde bildiğim Bitcoin gibi olan ama daha ufak G P coin var ya. O G P coin'i Escape from Tarkov Arena oynayarak kazanabileceksin. Bununla Ref denilen trader'dan silah, ekipman satın alabileceksin. Onu aldıktan sonra da tekrardan e, Escape from Tarkov'a yollayabileceksin. Şunu da not olarak düşüyorum. Escape from Tarkov Arena ve Escape from Tarkov arasında yapacağın para alışverişi sınırlı olacakmış. Ama bu sizi üzmeyecek dedi. Artık yersen. Ee, bir diğer şey de önümüzdeki patch'te E F T ve Arena arasında karakter senkronizasyonu geliyormuş. Yani sen P M C'ni kasarken Arena'daki karakterini, Arena'daki karakterinle maç atarken de E F T'deki P M C'ni kasıyor olacaksın. İki tane yeni kutu gösterdi. Bunlardan bir tanesi Weapon Box, bildiğimiz Weapon Box, e, Escape from Tarkov'daki. Bir diğeri de Junk Box. Bunların üzerinde renkli e, böyle şeyler, spreyler gibi şeyler vardı. Bu kutuları Hideout'ta üretebileceksin. Sonra aç diyeceksin ve içerisinden random item çıkacak. Belli itemları veriyorsun. Kutuyu üretiyorsun. beş saatte üretiyor kutuyu. Alıyorsun. Aynı Junk Box gibi gözüküyor. Ama Junk Box'un renklisi. Üzerinde mor bir sprey var. Aç diyorsun. C S G O kutu açılımı mantığı. Açıyorsun. İçinden ne çıkarsa. Kısacası scav gönderme var ya Hideout'un içerisinde. Onun hadi kutuyu aça basma basıyorsun. İçinden ne çıkarsa. Böyle bir mekanik getirmişler. Ee, çok etkilemeyebilir oyunumuzu. Aynen. Scav'lerin item getirmesinin değişiği. Doğru. Doğru. Arena için, Escape from Tarkov Arena için Gladiators Room diye bir şey getireceklerini söylediler. Ne olduğunu göstermediler. Theta, bakalım şuradan hemen internetten bakarak sana göstermeye çalışayım. Ha, şurada Twitter'dan gösteririm değil mi? Twitter'da paylaştım ben onu. Hatta bizim Discord'da da var. İzin ver bana bir saniye. Şimdi hemen sana çıkaracağım.
Kendi attığım tweet'i bulamıyorum. Nerede oğlum benim attığım tweet? Heh. Evet, yeni pouch'u ben tweetimde atmıştım zaten. Ama bugün Nikita duyurdu. Yeni pouch Theta olacakmış. Theta, Kappa ile Gamma arasında bir pouch olacak. Kappa biliyorsun on iki e, slotlu bir pouch. Ama Theta şöyle olacak. Dörtlü bir tane slotu var. Yanında bir tane iki var. Yaptı sana dört artı iki, altı, sekiz, on. Theta pouch'u böyle olacakmış. Bu şekilde. Bunu da oyun içi quest yaparak ee, ulaşacağız diye hatırlıyorum. Eğer yanlışım yoksa son bir kere daha teyit edeyim. E F T gelecek yeni pouch konteyni yeni trader'dan alınabiliyor olacak. Büyüklüğü ne kadar... Yok hayır, quest değil. Yeni trader'dan alınabiliyor olacakmış. Düzeltiyorum kendimi. Yeni trader'dan alabiliyor olacağız bu pouch'u. Gamma ile yani E O D versiyonunun üstünde ama Kappa'nın da altında. Okey. Ee, Arena'ya, Arena'dan devam ediyorum. Escape from Tarkov Arena'ya Counter Strike'tan veya Call of Duty'nin Search and Destroy'undan bildiğin bomba kurma ve imha etme modu geliyor. O da var. Search and Destroy modu. Yani bildiğin bir takım bomba kuracak, diğer takım bunu çözmeye çalışacak. Escape from Tarkov'a oyun içi oylama getireceklermiş. Yani sen oyunu oynarken, çok teşekkür ederim. Linkini attılar, linkini gösterelim. Canımsın. Theta Pouch böyle olacak. Theta Pouch dört slot, iki slot, iki slot, iki slot. Surgical kit veya survival kit koyamıyorsun. Böyle bir şey yapmaya karar vermişler. Pouch bu. Şimdi geri gelelim. Evet. E, oyunun içerisine oylama getireceklermiş. Yani Escape from Tarkov'da bazen işte oylama açılacak. Diyecekler ki, örnek veriyorum. Ağrı kesici efektini beğendiniz mi? Bu şekilde kalsın mı? Sen de oylayacaksın. Oylamaya katılan herkese de ufak tefek ödüller vereceklermiş. Tuvalet kağıdı falan verirler büyük ihtimalle. Bir tane Propital atar, atar yani. Onun gibi düşün. Ama ondan sonra da orada çıkan karara tabi kalacağız dediler. Ee, ondan sonra Unheard Edition girdi hayatımıza. Biliyorsun Unheard Edition'da gelen bazı özellikler var. Mesela ne telsiz özelliği var. Telsizde e, oyun içerisinde başlamış lobide Unheard Edition sahibi olan biri arkadaşını, lobideki arkadaşını çağırıp oyuna dahil edebiliyor. O telsizi alabilmek için diğer edition'lara yeni bir quest line, yani görev zinciri getireceklermiş. Bu görev zincirini yaptığında Unheard Edition'ın sahip olduğu işte o telsize veya diğer özellikleri, hangileri olduğunu söylemedim ama telsiz olduğunu tahmin ediyorum. Onlara oyunda görev yaparak ulaşabileceksin. Şunu yapmaya çalışıyor benim anladığım kadarıyla. Bak, buna pay to win dedin. Tamam mı? Oyun içerisinde görev olarak da koyuyorum. Çok istiyorsan git görevini yap. Görevli al. Ee, her wipe bunu tekrar tekrar yap. Unheard Edition almak zorunda değilsin.
Diyor. Flea Market firsiz kalacakmış. Firli kalmayacakmış. Benim buna yorumum, sizden chatten aldığım şeyi söyleyeceğim. Bence çok güzel çünkü. Flea Market firsiz kalacaksa, yani karşıdaki oyuna girdim. Bir P M C öldürdüm. P M C'nin lobiye getirmiş olduğu kaskı, armoru, silahı çıkarıp satabileceksem ee, çok güzel. Ama ledx ekran kartı ve renkli Labs kartları, yani mesela Black key card, Red key card, Yellow key card, Violet key card gibi key cardları satamıyor olmamız lazım. Bir tek onlar fir olması lazım diye düşünüyorum. Ama biz chatte de oylama yaptık. Chatte yaptığımız oylamada da firsiz olsun Flea Market dedi çoğu kişi. Bence de firsiz olmalı. Bence de çok güzel. Ama bu çıplak koşanları da engellemek için ledx, işte ekran kartı gibi şeyleri de e, firli tutmak lazım. Yani böyle ufak ufak bir değişiklik lazım oraya sanki. E, P V modunda, yani oyunun P V kısmında Single Player Tarkov dediğimiz S P T'deki gibi modlara izin verecekmiş. Buna eğer hiç hakim değilsen, uzak kaldıysan şöyle anlatayım sana. Skyrim insanların, community'nin modlaması için açık bir oyun. Skyrim'e biri alıyor. Basic Vanilla Skyrim modluyor. Sevdiği modları yüklüyor. Oyun değişiyor onun isteğine göre. O şekilde oynuyor. Nikita anladığım kadarıyla S P T'yi öldürmek istiyor. Kendi hanesine katmak istiyor. P V modunu o yüzden getirmiş. O yüzden de P V modunda insanların modlamasına ve mod kullanmasına izin vereceklermiş. Yani sen oyunda P V modu sadece ben single player oynayacağım dersen istediğin modları yükleyebileceksin. Örnek veriyorum bir tanesi, tamam mı? Mesela ne? Ee, Woods haritasına Tagilla spamlayabiliyorsun bu modla. Anladın mı? Havayı değiştirebiliyorsun. Ee, ne bileyim, silah tutmayı silah tutmayı mesela böyle silah tutabiliyorsun mod yükledikten sonra. Tekrar böyle yapabiliyorsun. Aşağı indirebiliyorsun falan gibi böyle aklına gelebilecek işte modları düşün. Onlar gibi modlar gelebilecek. Sen de bu modlarla oynayabileceksin. Wipe tarihini açıkladı. Wipe tarihi Ağustos'un başında. Early August dedi. Ağustos'ta sıfır on beş patch ile birlikte wipe gelecekmiş. Escape from Tarkov'a. Ee, ve Ağustos'ta çok da büyük bir patch gelecekmiş. Bu patch'te gene yeni silahlar, bu silahlar Uzi gösterildi. Uzi susturuculu modunu falan gösterdi. M altmış gösterdi, çok büyük bir silah. S R üç M gösterdi. S R iki M eklenmişti biliyorsun. S R üç M'yi gösterdi. Asphalt ve Vintorez'de değiştirdiklerini gösterdi. Silah, yeni gelecek eklenecek olan silahlar ve silahlara getirdikleri animasyonlar gayet güzeldi. Onu da söyleyeyim. Ee, bipod mekaniği, bu silahın altındaki açılabilir e, bipod var ya, böyle V şeklinde duruyor ve silahını bir, e, bir yere sabitlemene yarıyor. Onu getirmişler. Getireceklermiş daha doğrusu Ağustos'taki patch'te. Soldan ve sağdan aynı şekilde bir cover'a yaslanıp aynı şekilde recoil'ini azaltabiliyorsun. Yani nasıl mesela bipodla bir silahını oturttun bir duvara, çok fazla sekmesini azalttın. Aynı şekilde soldan ve sağdan da bunu yapabileceğini gösterdi.
Yeni hideout zone'ları gösterildi. Yeni hideout zone'ları. E, iki tane yeni hideout zone'u vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Üç tane, çok pardon. Bir tanesinin ne olduğunu anlamadık. Random bir şeydi. Diğeri cultist, böyle e, bir kült alanı gibi. Bir diğeri de e, manken içerisinde üç tane mankenin olduğu bir hideout zone'u. Bu mankenleri giydirebiliyorsun ve üzerine hemen hızlıca quick equip yapabiliyorsun. Mankenin üstündekini komple üstüme giydir yapabiliyorsun yani kısacası. Bu da şöyle bir şeye sana el verecek. Elverişli olacak. üç tane mankeni giydireceksin. Bir tane de kendi üstünü giydireceksin. Raid'e gireceksin. Öldün. Hideout'a gel. Bu mankenin üstündekileri direkt üstüme aktar diyeceksin. Komple dizecek seni. Komple. Tek tuşa hazırlanacaksın. Ee, üçüncü, dördüncü promo kod ya da beşinci promo kod Thick. Thick. Beşinci promo kodumuz. Ee, çok büyük bir update var. on beş Ağustos'ta, on beş Ağustos patch'inde Factory haritası değişiyor. Factory haritası değişecekmiş. Eski Factory haritasını da e, nostalji bakımından belki tutabiliriz. Belki de eventle açarız. Arada orada e, oyun atarsınız gibi e, bir yorum yaptı. Ama Factory haritasının artık değişme ihtiyacı var E, diye de belirtti. Factory haritası değişecekmiş. Bence güzel Factory haritasının değişecek olması. Benim hoşuma gitti açıkçası. Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum. Belirtirsin artık. Ee, iki tane yeni eventten bahsetti. Bir tanesi, tam anlayamadım bunu maalesef. E, netleştirdiğimde tekrardan bildiririm ama yeni eventlerden bir tanesi haritadan haritaya geçme ile ilgili bir event. Bir diğeri de Mortal Strike, yani böyle havan topu gibi e, bir silahlı olan bir event gibi böyle bir şeyden bahsetti. Oyuna benim hiç beğenmediğim ve neden getirdiklerini anlamadığım, bakalım geldiğinde göreceğiz. Mayınlar gelecek. Yani Claymore, Tripwire ve mayın. Yere döşenen mayınlar gelecekmiş. Ee, ve bunları döşeyebilecekmiş. Bu berbat bence. Yani bu çok fazla camper olmasına sebep olacak. Bu e, en ufak bir hatada, en ufak bir dalgınlığında raid'inin anlık bitmesine sebep verecek. Hani öldürür diye düşünüyorum mayınlar. Suratına mayın, Claymore patlarsa. Ee, yani çok zor olacak. Mesela Lighthouse'a gideceksin. Lighthouse'da hani adam Rogue binasını senden önce alacak, sokmayacak. Shoreline'da Health Resort'a bir girecek. Mayınları bir döşeyecekler. Yani boku yedin. Exit'larda mayın döşeyecekler falan. Bu çok zor yani. Ne olacak bilmiyorum. Devam ediyorum. P V E. P V E'de progression yavaşlatılacakmış ve P V E'de istersen kendi kendine wipe atabilecekmişsin. Aynı zamanda hedefledikleri şey bir sonraki patch'te P V E'de insta maça gir dediğinde direkt maç açılacak.
Insta yapmaya çalışıyorlarmış bunu. Cultist Zone diye bir şeyden bahsetti. Ne olduğunu anlamadım. Onu da netleştirdiğimde söyleyeceğim. Arena Breakout'tan örnek aldıkları tek şeyin Quality of Life'ın bomba interface'i olduğunu anladım ben bu podcast'te. G'ye basılı tuttuğumda ekranda gene şey çıkacak işte, hangi bombayı seçmek istiyorsun? Örnek veriyorum, rigimin içerisinde flash bombası, smoke bombası ve grenade var. G'ye basılı tutacağım. Bir karşıma bir user interface gelecek. O interface'te el bombası seçmek istiyorum diyeceğim. Onu çekecek. Bunu getiriyorlarmış. Güzel. Okey. Sonbahar getiriyorlarmış bu Ağustos'taki patch'te. Sonbahar mevsimi. Onunla beraber tüm ambiyans sesleri, o küçük ıvır cıvır sesler falan filan, köpek sesi, kuş sesi bilmem ne falan Ağustos, e, e, sonbahar uyacak tüm ses efektleri gelecekmiş. Aynı zamanda ses optimizasyonu yapıyorlar ve bu yaptıkları ses optimizasyonu da senin F P S'ini arttıracak bir şey. Sesteki collision'ları düzelttiklerinde, üst üste binen şeyleri düzelttiklerinde F P S'e e, şey yapıyor. Sensör adını yardımcı oluyor. Bunu daha önce Shoreline'da ve Interchange'de düzelttiler. Bunu düzelttiklerinde F P S artıyor. Umarım bunu Streets of Tarkov'da varsa eğer yaparlar. Diğer haritalarda da daha da düzeltirlerse daha da F P S'imiz artar. Bu F P S'imizi arttıracak bir durum. Son olarak da söyleyeceğim, söylemeyi unuttuğum, Unity iki bin yirmi iki motoruna geçiyorlarmış. Bu ne demek ben sana anlatayım. Unity iki bin yirmi iki motoruna geçildi. Oh be rahatladık değil. Unity iki bin yirmi iki motoruyla bu adam kendi Photoshop'unu, kendi, e, After Effects'ini, kendi, e, Cinema dört D'sini falan update ediyor. Onu düşün. Öyle hesap et. Önce o yeni bir program kullanmaya başlayacak. Yeni programla yaptığı şeyle bizim oyunumuz rahatlayacak. Unity iki bin yirmi ikiye geçiyor olmaları, engine'i update'liyor olmaları temelinde ilk başta onları rahatlatacak bir şey. Programmerları rahatlatacak bir şey. O rahatlar. Ondan sonra da bize de etkisi olur. Görsel olarak update gelecek, evet. Onu da söyledi. Görsel update olacak oyunda. E, performans update olacak. Onu da belirtti. Anti-cheat sorusu geldi. Anti-cheat sorusunda da dediler ki anti-cheat için ne düşünüyorsunuz? Anti-cheat için çok güzel şeyler düşünüyoruz gibi saçma sapan bir şey saçmaladı. Şimdi kafanda soru varsa alırım. Streets of Tarkov çözülsün yeter. Streets of Tarkov'un çözüleceğini hiç zannetmiyorum.